Bir milyon kanalına hoş geldiniz. Bugün o pusulayı yapacaktık ya. O pusula için gerekli malzemeler ne varsa ne yoksa yaptım. Bugün de onu yapacağız. Bu videoda da. Evet, böyle bir şeydi. Restoranımızı ortaya koyuyorduk. Etrafına demirlerimizi koyuyorduk. Sonra bize pusula veriyormuş. Doğruymuş. Ben bir de gerçek Minecraft'ta yapmayı deneyeceğim. Silip bir daha yükleyeceğim sürümünü. Ben size sürümün nereden yüklendiğini de göstereyim. Sürüm buradan yükleniyor. Ben hemen Minecraft'ımıza gidiyorum. Pusulayla da ne yapabileceğimizi bugün öğreneceğiz. Pusula ne işe yarıyor? Bu kadar elmas biliyoruz. Ama ne yapabiliriz bununla? Hmm. Oğlum satmak için mi aldık? Ne yapacağız bununla? Oğlum pusulayı ne yapacağız biz? Pusulayı ne yapacağız oğlum? Püh, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, karakter seçecektik. Bugün onu yapacağız. Herobrine karakteri de varmış. Evet, burada. Bu da karanlık. Bu da pro oyuncu. Bu da domuz kral karakteri. Oyun efsaneleri. Bu da zenginler. Ön bilgisi. Evet arkadaşlar. Bugün pusulayı, pusulayı yapacaktık. Görüşürüz arkadaşlar.